Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım Suna Properties Dubai. Bugün Binghatti'nin satış ofisindeyiz ve sizlere Hillviews projesini tanıtacağız. Hillviews projesi lokasyon olarak Science Park lokasyonunda olan bir proje ve ödeme planı yüzde elliye elli, yüzde elli inşaat bitene kadar, yüzde elli anahtar tesliminde ödeyerek bu projeden yer sahibi olabiliriz. Binghatti'nin geleneksel ödeme planı yüzde yetmişe otuzdur. yüzde yetmiş inşaat bitene kadar, yüzde otuz anahtar teslimindedir. Bu projeye özel yüzde elliye elli ödeme planını getirdiler. O yüzden çok avantajlı ve fiyatlar, stüdyo daireler sekiz yüz bin dirhemden başlıyor. Hangi kattan hangi cepheden alırsak alalım tek fiyat. bir artı birler bir milyon iki yüz bin dirhem fiyatı. O da aynı şekilde hangi kattan hangi cepheden alırsak bir milyon iki yüz bin dirhem fiyatı var bir artı birlerin ve iki artı birlerde bir milyon dokuz yüz elli bin dirhemden başlıyor fiyat olarak. Projemiz Ekim'in iki bin yirmi altı yılının Ekim ayında teslim olacak bir proje. dört kat podyumumuz var. Zemin artı dört kat podyum ve otuz altı kattan oluşuyor. Harika bir mimarisi var. Bu mimari e, Palm Jumeirah adasında Royal Atlantis'e de benziyor biraz. E, lokasyon olarak süper bir lokasyonda. E, lokasyon harita kısmı şimdi geliyor. Tam lokasyonu sizlere haritadan gösterelim. Burada metro istasyonu da çok yakında açılacak. iki yıl gibi bir sürede metro da olacak projenin önünde. Umm Suqeim yolun hemen yanında, Miracle Garden'ın yine yanında, hastanelerin yanında altı tane uluslararası okul var. Hava, iki havalimanının ortasında, birincisi D X B Havalimanı, ikincisi El Mektum Havalimanı tam ortasında oluyor. Marina'ya on beş dakika sürüş mesafesinde. Circle Mall vardır. Oraya da hemen çok yakın bir mesafede bulunuyor. Şimdi biraz sosyal tesislerden, sosyal özelliklerinden bahsedelim. Artificial Beach'imiz var. Artificial Beach yapay deniz gibi giriliyor havuza. Yapay havuz, e, deniz konseptinde. İçeride oturma alanları, kafe alanları, gym alanları açık ve kapalı olarak mevcut. Burada özel daireler var. iki artı bir daireler, havuzlu özel daireler. Bu projemizden yer almak isterseniz yirmi bin dirhem kapora miktarını hemen Binghatti'nin hesaplarına gönderiyoruz. Daha sonrasında yüzde yirmi artı dört, yüzde yirmi peşinatımızı ödemek için üç haftada vaktimiz oluyor. üç hafta içinde yüzde yirmimizi tamamlayabiliriz. yüzde elli inşaat bitene kadar ödeyeceğiz dedik. O kalan yüzde otuzluk kısmı yüzde yirmiyi peşin verdik. yüzde otuzluk kısmı da üç ayda bir yüzde altı taksitlerle ödeme yapıyoruz. iki bin yirmi altı yılının Ekim ayında yüzde ellimizi son taksidimizi veriyoruz ve anahtarımızı teslim alıyoruz. Harika, kaçmayacak bir proje. sekiz yüz bin dirhem olan stüdyoları tamamını peşin almak isterseniz de yedi yüz elli bin dirheme Tamamı peşin fiyatıyla da alım yapabiliriz. Taksitli fiyatı sekiz yüz bin dirhem diyebiliriz. Binghatti Hillviews projesinden yer almak isterseniz bizleri arayabilirsiniz. Dubai'deki tüm gayrimenkul projelerinin detaylı tanıtımları, sunumları YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızın ismi Dubai Gayrimenkul Yatırım. Oradan videolar kısmına tıklayarak tüm detaylı projeleri inceleyebilirsiniz. Dubai'de gayrimenkul yatırımı ile ilgiliyseniz en kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.